Büşra, bu elindeki geri dönüştürülebilir bir çöp. Elindeki ne?
Ya.
Plastik. O zaman onu sarı plastik geri dönüşüm kutusuna atacağız.
Bir tanem, bu yaptığın çok güzeldi. Her bir su damlası bizim için çok değerli. Daha yeşil bir gelecek için her bir su damlasını israf etmemeliyiz.
Güneş, elindeki atıklar çöp mü sence?
Çöp değil bu öğretmenim.
Sebze ve meyve atıkları kompost kovasında birleştiğinde harika bir gübreye dönüşebilir ve topraklarımızı besleyebilir. İstersen gel onları kompost kovamıza atalım. Harikasın. İşte burada bizi güzel bir gübre bekliyor ve toprağımızla birleşecek.
Evet, şimdi sınıfta öğrendiklerimizi bahçede hayata geçirmeye ne dersiniz? Güneş Ada, bu güzel davranışın için teşekkür ederim. Hem doğayı korumuş oldun hem de elektrik tasarrufuna yardımcı oldun. Tebrik ediyorum seni.